Artı Alistar'da Rell'e karşı iyi. Rell üzerine gidemiyor Alistar'ın. Atlamaya çalıştığında kafa vuruyor. Unofaket kullanıyor. Bir şeyler yapıyor, engelliyor Rell'i.
Yalnız dayı sol tarafta birini yakalarsa Dark Passage ellerinden çok zor kurtulur.
Ben Dark Passage DP'nin pickini beğendim ben.
Alistar, Ashe, Amumu devamında Aatrox'u takip edebilir.
Daha uyumlu değil mi stance?
Evet, biraz daha güzel geldi benim gözüme de.
Ya oynaması daha kolay.
Daha uyumlu. Evet.
Kitle kontroller etrafında, ultiler etrafında çok rahat oynayabilirsin.
Botu da kaybetmiyor.
Eternal Fire daha rahat oldu, tercihlere gitti diğer yandan.
Koridorda kazanıyorsun. Yani orta koridoru Tristana itmeye başlayacak. Üst koridor zaten kazanan eşleşme. Alt koridor iten eşleşme. Her yerde baskıyı alabilir. Boğam'ın elini biraz rahatlatır. Diğer taraftan Viego dövüşmeyi seven bir ormancı ama destek bulamayacak o dövüşlerde kolay kolay.
O zaman kimi daha çok beğendik yasaklama seçimde?
Ben biraz daha Dark Passage'ı beğendim.
Ben de birazcık, evet.
Ben de Dark Passage diye düşünüyorum. Bakalım 5 maçlık playoff serisinin ilk maçında biz neler bekliyor?
Pek hasar çıkamayabilir EF tarafından.
Bu arada evet, Osman'ın alacağı bir reset oyunun kaderini tamamen değiştirir. Yani çok resetleri çok iyi kullanabileceği bir komp var karşısında. Yani neye dönüşse neredeyse rakibin üzerine atlayabiliyor bir kez daha.
Yani burada Osman çok kötü bir hamle yaptı.
Evet.
Padilla bot.
Gelip de W kafana atana kadar sersemletmeden çıkmış oluyorsun, W dodge'luyorsun. O yüzden yani Syndra'nın hasarını da ya da belki atacağı bir ikinci Q'yu yemiyorsun. Böyle ikinci alamet yine DP tarafından isteniyor. Eternal Fire bir şey yapmayacak.
Ya bu mesela iyi oldu diyebilirim.
Çok Nakyung bayağı boşta şu anda.
Hem ejder takası.
Peki üst koridorun canı ne durumda? Nakyung vurmaya devam ediyor.
Orada 4, o 5, pardon 3 barikat kalmıştı normalde. Üst, onu alacaklar gibi duruyor.
Ama Nakyung ne durumda? Bu arada yakalamayı başardılar.
Oo. Fena bir hamle gelmedi.
Yan tarafta Taigyong'u.
Ve sıçrası da yok.
Taigyong bakalım çıkabilecek mi? Ashe ultisi de isabetli ve ilk kan burada Amumu'ya gidiyor.
Yalnız bu o kadar kötü yakalanma ki yani takımı burayı kapatmasa o ikinci kule düşecekti. Alacak mı Dark Passage tarafı?
Yani yapacaklarsa hızlı olmaları lazım. Hızlı da alabilirler bu ejderi ama PBD de yavaş yavaş
Yalnız bu pozisyon DP için fena değil.
buraya doğru yaklaşıyor.
Şef güzel giderse.
Şef içeri girdi, bakalım ejderi çalabilecek mi? Ejderin canı oldukça az ve Şef bunu çalmayı başarıyor peki. Takım savaşın devamı nasıl gidecek?
Yalnız yine iyi girdi Şef. Şef çok iyi girdi.
Şef'ten inanılmaz 4 kişilik muhteşem bir ulti. Padilla herkesin arasında yine havaya savrulan Eternal Fire oyuncuları.
PBD.
Hirit burayı domine edecek gibi görünüyor. Hirit kovalamaya devam ediyor. Rueb kaçıyor. Nakyun kaçıyor. Bir skor daha gelecek mi Rueb'ten?
O da düşecek. O da düşecek.
Güzel bir yana adım ve Still Numb düşen.
Oo, yalnız Nakyun kapatıyor burayı.
Nakyun kapatıyor. Güzel havaya savurdu burada rakibine.
Silnap ölmüş olabilir.
Still Numb. Roket atlayışını kullandı. Ultisini kullanacaksa uzak durması gerekiyor Taigyong'un. Belki de gerek kalmayacak bile.
Oo, çok güzel zayıflar acıma.
Nakyung. Temiz. Koridorlar temizlenmeye devam ediyor. Ejder vadide.
Ve Hirit başlamış bile. Takım arkadaşları da buraya yaklaştı.
PB'de fena bir pozisyonda değil.
Çok hızlı bir ejder oldu bu. Şef yine almayı başaracak bu ejderi. Peki takım savaşının devamı olacak mı? Savaş isteyecek mi burada oyuncular? Eternal Fire madem ejderi kaybettik, gidelim orta koridorda. Koridor önceliğini ele alalım diyorlar ve isabetli ulti ama o yine güzel bir ulti Şef'ten.
Ay şef!
Yine 3 kişi havaya savruluyor.
Çok iyi komboladılar.
Eternal Fire'ın üzerinden geçebilecek burada DP ama yine güzel bir ulti burada, Ornn'dan karşılık ultisi.
Hirit arkayı...
Hirit kovalamaya devam ediyor. Hirit hala canını yeniliyor burada ve Rap de düşecek gibi görünüyor.
Of of of.
Duvarın öbür tarafına geçmek hiç fayda sağlamayacak ona. DP güzel başlattı savaşı. Eternal Fire fena yanıt vermiyordu ama DP çok iyi toparladı.
Ya yalnız o kadar güzel komboluyorlar ki yani bir Mojito, iki şef Amumu'yu alan gerçekten taşıyor. Orada sanırsam yani minimum 4 kişi ulti attı diye gördüm ve devamında PB de o kadar rahat bir şekilde full combo atıyor ki o kadar sersemlemiş rakibe.
Evet.
Ve çok net bir şekilde yapıyor. Biraz da şuna dikkat etmesi lazım. Ezreal ve Nakyung, Rüp aynı yerde durmamalılar. Yani tamam bir yerden... Hadi güzel bir...
Arka tarafta Padilla gayet iyi pozisyonda ve onun orada olduğunu bilmiyorlar. Taegyong da buradan kapatmak isteyecek.
Oo, şu an fark ettiler.
Yani bir anda neye uğradığını şaşırabilir DP. Ulti gelecek. Kime isabetli? Sangchu'dan gayet temiz güzel bir Zhonya. Çıkabilecek bakalım. Sangchu pozisyonu çok güzel yeniledi.
Yalnız Hirit çok güzel kapattı arkayı.
Yan taraftan kapatan bir Hirit var.
Hirit!
Yine muhteşem bir ulti geliyor Şef'ten. 2'de 2 yapmayı başardı ama öbür tarafta Sangchu ordu darma duman ederken Ruep de Hirit'e düşüyor.
Rüp de düşecek.
Ve 29. dakikada 30. dakikada katliama imza atıyor Dark Passage ve ilk maçı da çok zorlanmadan kazanacaklar.
Yani Hirit gerçekten final boss gibi o kadar güzel bir flank attı ki pek bir çaresi yoktu. Her ne kadar orada Sangchu'yu kötü pozisyonda yakalasa da Padilla. Biraz Eternal Fire seçim yasaklamada da erken oyunda o istediğini alamayınca ki alması da gerçekten zor. Yani Osman ve Nakyung'a çok bakan bir oyundu. Seçim yasaklamada bir şeyleri değiştirmesi kesinlikle lazım. Çünkü playoff'lara gelene kadar Eternal Fire bayağı iyi iş çıkardı.